Evet arkadaşlar, yeni diller derken şimdi bugün yine bir sürü şey yükledim. Bir tanesinin ismi Memrise. Ee, mem Memory'nin başındaki mem, sonra rise, rise yani yükselmek, yani sonsuz hafıza gibi bir isim işte. Güzel isim yani Google Play'den. Oradan ben Hollandaca'ya kaydoldum. Hatta en ileri düzeyde seçtim yani. Bakalım ne kadar hızlı olacak diye merak ettim. Yani seçtikleri konulardan sadece birer tane cümle koymuşlar arkadaşlar. O cümleyi tabi anında İngilizce çeviriyorlar. O yönü güzel yani. Sonra ama tüm sayfalar yavaş. Ben bu arada Litvan... Ha tamam, pozitif olandan başlayayım aslında. Gramma, gramer kelimesiyle başlayan bir şey var Google Play'de arkadaşlar. Böyle Google'a benzer sembolü var. Onun için ben mesela Litvanca, Litvancayı kullanıyorum. Litvanyan dilini. Orada bayağı ayrıntılı var ama İngilizce anlatıyor. Çok da uzun uzun cümlelerle anlatıyor. Çok güzel, profesyonel yapmışlar yani. Bildiğiniz İngilizce açıklamalı Litvanya, Litvanca gramerini yani Google Play'e geçirmişler. İngilizceyi biraz iyi bilmeniz gerekebilir onu anlamanız için arkadaşlar. Ama Google Play'deki hemen her şey İngilizce yani. Mesela Greater China diye bir şey de yükledim. Ben ondan önce Red House diye bir şey yükledim. Onu da ben dil sayfası sandım ama direkt Çin'in yani Çin'in yeni geliştirdiği sayfalardan biri arkadaşlar. Böyle Facebook, TikTok gibi Red House diye bir şey. Ben başlangıçta onu şey sandım yani Çin harflerini öğretecek falan sandım. Ama Greater China dedikleri şey Çince öğretiyor. O da çok yavaş öğretiyor. Yani güya pinyin sistemini, harfleri, telaffuzları falan öğretiyor ya. Bu arada Learn Latvian diye bir şey yükledim ama Learn Estonian'a bir de offline yazmışlar. Tüm bu benzerliğe rağmen aynı software değil yani. O Learn Estonian'da bayağı uzun uzun çok güzel cümleler var. Burada daha çok kelimeler var. Cümle pek yok arkadaşlar. Fiil listesi var. Biraz fiil odaklı öğretiyorlar. Hani o yönden iyi biraz ama işte tüm fiilleri öğrenmek, dili öğrenmek için yeterli mi? Bu güzel bir sorun. Başka ne var? Aa, evet arkadaşlar, böylece şu an online öğrenmediğimiz pek bir dil kalmadı ya da değişik yöntemlerle öğrendiğimiz dil.
Ee, şimdi bu yeni bir dil videolar biraz Almanca uyarlandığı için başlıkları da Almanca'ya benziyor. En kolay, en hızlı ve en kolay yöntemi. Gerçekten de mesela bu Google Play'e yüklenen şeylerin problemi çok yavaş öğretiyorlar. Kurslar, yani bu Türkiye'de yazıldığınız dil kursları çok yavaş öğretiyor. Google Play yavaş öğretiyor. O yüzden insanlar bir hızlı öğrenme, kolay öğrenme arayışı içindeler. Tamam mı? Ben dilleri size seçenek olarak sunuyorum. Yani tüm ayrıntılara değişik videolarda giriyorum. Çok fazla video işledik arkadaşlar. Hemen her dilde, tamam mı? İşlemediğimiz dil kalmadı neredeyse ya. Toplamda yedi bin yüz altmış dört dil var ya yeryüzünde arkadaşlar. Onların yani büyük bir oranla işledik. Bilmiyorum tam olarak kaç dil oldu. Nijerya'daki diller, Estonya'daki, Etiyopya'daki diller derken Güney... Bu arada Xhosa kelimesinin başına bir şey ekliyorlar bu Güney Afrika'nın dilinde. Ve o dil, ya bu Yoruba da var bu arada. Yoruba'dan bahsetmedim ama önemli bir. Nijerya'da Hausa, Yoruba bunlar Google Play'deki öğrenme programlarına koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Afrika dilleri bile var yani. Ee, muhtemelen Nijerya gibi ülkelerde yaşayanlar için işe yarıyordur tabii de. Evet ya, biraz Hindistan'a gidelim arkadaşlar. Bu şey Tamil çok konuşmaya değer bir dil. Yani çok fazla Tamil literature diye şey var yani, böyle edebiyat, şiirler. Yani Çin'den de çok şair geçmiş ama o zaman yazılan Çince'yi anlıyor mu insanlar merak ettim yani. Karakterleri hep basitleştirmişler ya. Hani bizim Türkiye'dekine benzer bir şeyler olmuş. Alfabe değiştirince öyle oluyor. Ama bu Tamil galiba çok değişmemiş, öyle görünüyor. Yani bu eskiden iki bin üç bin yıl önce yazılan şiirler de sanki aynı harflerle yazılmış gibi arkadaşlar. Çok ilginç bir kültür. Bir de Kannada diye başka bir dil var Hindistan'da. Bu Mangalore'nin olduğu yer işte. Yani bu Hindistan'da Tamil Nadu ve Karnataka eyaletleri ilginç yani. Kültürleri de çok ilginç. Malayalam'ı araştırmayı unuttum. Hep unutuyorum arkadaşlar. Bu Kerala eyaletinin dili çok güzel görünüyor ama görüntü olarak o aslında biraz yine Kuzey Hindistan'daki dillere mi? Yok, Kuzey Hindistan demek istemedim de. Neyse, özgün bir alfabesi var aslında ya bu Malayalam'ın. Bakmanız lazım arkadaşlar. Sri Lanka'nın dili çok ilginç. İlk bakışta o ikisi de benziyor gibi görünüyor. Bu Hint Yarımadası'nda ve Sri Lanka'da o kadar çok dil ve alfabe var ki. Yani Sri Lanka'da bizim bildiğimiz iki tane var da belki azınlık dilleri de vardır, bilmiyorum. Bunlar hep ayrıntı konular arkadaşlar. Özetle bu Yani Asya'da Hindistan ve Çin, Çin'in etkisi altında kalmamış ülke pek yok arkadaşlar. Ta ki Avrupalılar gelene kadar. Avrupalılar gelince zaten bir kültürel yıkım, kültürel yok oluş almış başını gitmiş yani. Derken Arapça da artık Asya dilleri grubunda işlediğimiz dillerden birisi. Güney Amerikan dillerini çok işliyoruz arkadaşlar. Özellikle Paraguay'ın resmi dili gibi Guarani ve Ekvador'da da Ekvador'da Guarani'ye ek olarak bir de şey var. Quechua, Aymara diye iki dil var. Ekvador dedim, Bolivya demem gerekiyordu. Pardon, düzeltiyorum. Ekvador için ayrı araştırma yapmam lazım arkadaşlar. Orada ne konuşulduğunu çok net bilmiyorum. İspanyolca konuşuluyor kesin de. Yani İspanyolca zaten Brezilya dahil hepsinde var yani. Brezilya'nın normalde resmi dili Portekizce ama İspanyolcanın da bir resmiyeti var diye biliyorum orada yani bölgesel de olsa. Evet arkadaşlar, bu video yeterince uzun oldu bence. Bir de bu kadar program yükleyince kapasite problemi yaşayacağız. İyi günler, have a nice day, bye.